But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Ee, bu Kırgızistan gerçekten çok ilginç bir ülke ya. İnanılmaz ilginç bir ülke. Kırsalları gördünüz. Size ince ince anlattım. Tuvalet yok, duş yok, elektrik yok. Yokların ülkesi. Mükemmel insanların yaşadığı ama meleklerin yaşadığı ama yokların ülkesi. Ama geliyorsun abi şehir merkezine. Nasıl dans ediyor millet yani. Yani gerçekten Avrupa'yı giyiniyor, İngilizce biliyor yani. Gerçekten inanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Aradaki fark inanılmaz. Ben böyle fark hayatım boyunca hiçbir ülkede görmedim. Günaydın arkadaşlar, yeni bir videoya. Dün kaldığım hostele verdiğim on beş doların her bir senti helal olsun. Yaşlı bir teyze beni öyle güzel ağırladı ki sabah da bir kuş sütü eksik bir kahvaltı hazırladı. Kahvaltımı yaptım. Dün akşamları yatağımda rahatça uyudum. Bütün şarjlarımı doldurdum. Yola çıkmaya hazırım. Daha da biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Burnum akıyor ve e, hapşuruyorum. E, çok normal o soğuklarda e, üşütmek. Ama gelin görün ki yanımda biraz ilaç vardı. Bol bol çay içtim, bal yedim derken kendimi gayet iyi hissediyorum. E, hasta olmama sebebiyle biraz geç çıktım. Saat şu anda on bir civarı arkadaşlar. Dinlendim biraz bugün. Şimdi şehir merkezi, Toktogul şehir merkezine gidip para çekmeye çalışacağım. Bakalım som çekebiliyor muyuz bizim kartla? Hem bunu görmüş olacağız. Ondan sonra da gölün etrafını dolaşıp bugün gölün diğer tarafında restoranlar var. O restoranlardan bir tanesinde akşam yemeği yiyip onların orada çadır kurmayı planlıyorum. Burası arkadaşlar otobüs terminali. <laughs> Otobüs terminalinde bir tane bankamatik buldum. Şimdi benim hesabımda altı yüz elli lira var. iki bin som çekmeye çalışacağım. Bakalım çekebilecek miyiz? Sıfır komisyon dedi ama herhalde sistemsel bir hata var. Şimdi çekemedim, başka bankamatikten deneyeceğim. Arkamdaki bankamatikten som çekebildim arkadaşlar. iki bin somu beş yüz yetmiş T L karşılığında çektim. Yani üç elliye falan denk geliyor. Yani normal üç yetmiş dört piyasa fiyatı. Normal. Ama tabii nakit parayla gelip de çevirseniz çok çok daha karlı. Hatta T L ile gelseniz T L'yi dörtten çevirebiliyorsunuz şu anda. Bu şehir da bu şehir de oldukça büyük bir şehirmiş. Ama şimdi ben yoluma devam ediyorum. Güya bugün tırmanış olmaması lazımdı. Yine Ortaca ile Köyceğiz arası kadar tırmandım arkadaşlar. yüz elli metre irtifa kazandım. Ama sanırım bugünün en tepesi burası yani.
Şimdi aşağı doğru devam edeceğim, bir su molası. Hava da sıcak. Ama yüz elli metrelik tırmanış güzel bir tırmanış. Böyle keyif alıyorsunuz tırmanırken arkadaşlar. Tam böyle spor edasında yüz elli, iki yüz, iki yüz elli sabah kabul edilebilir yani. iki yüz elli öğleden sonra beş yüz. Etraf her yer bozkır arkadaşlar. Tek bu bölgede böyle ağaçlı gölge bir alan vardı. Bunun dışında her yer çöl gibi. Bizim Ankara'nın top... Ben Ankara Beypazarlıyım. Aynı yani. Do Bozkır aynı bozkır. Suyum bitti. Yani benzinlik vardı şurası. İnşallah bu benzinlik su satıyordur. Satıyormuş gibi değil ama. Yani bunlar içme suyu da içilmiyor. Allah su bulmam lazım. Buradan yoksa devam edemem. Beklediğim gibi su satılmıyormuş arkadaşlar. Benzin haline bakar mısın zaten? Bu benzinden yine araba kolay kolay çıkamaz. Yani yolları asfalt belli yani. Bildiğin çakıl taşı var. Lakin Kırgız abinin su, su bırakır mı bırakmaz. Küçük bir kızı gönderdiler. Git buna su koy gel dediler. Şimdi kız suyumu getirecekler birazdan. Burası da karıştı lan, ne oldu? Yokluğun bozkırın ortasından hepinize selamlar. Ya yol beklediğimden daha zor ya. Ya durmadan mesela şu anda bir bin yüze çıktım bir daha. E, dokuz yüz yedi, sekiz yüz yetmişe iniyorum, bin yüze çıkıyorum. Aynı seviyelerde kalıyorum ama yani bir anda iki yüz otuz iki yüz otuz tırmanmak zor. yirmi dört kilometre geldim, şu ana kadar beş yüz metre tırmanmışım zaten yani. Az tırmanmamışım. Tırmanmaya devam edeceğim şimdi. Büyük ihtimalle ondan sonra yine ineceğim. Yani şimdi burası böyle bozkır olmasa sebebiyle şu ufacık dağın tepesine çıkartıyor seni, sonra aşağı indiriyor. Çıkartıyor, indiriyor. Çıktık dağın doğruna. Şimdi ineceğiz. Bakar mısınız abi? yüzde on iki çıkıyorum, yüzde on iki iniyorum. Ya şöyle yüzde beş çıkıp yüzde beşe insem gitmesi de kolay. yüzde on iki çıkmak yoruyor. yüzde on iki inince hemen bitiyor. Abi bir çılgınlık yaptım. Abi çok ısrar etti. Önce kabul etmedim. Aşağı doğru gittim. Sonra düşündüm. Oş'ta olsam iyi olur. Abi Oş'a gidiyormuş. Onunla Oş'a gidiyoruz. Abinin adı Murat. Yine bisikletle tırmandığımız yolları böyle tırla iniyoruz. Ama mesela Oş'a kadar gideceğiz. <laughs> Ne yapacağım Oş'ta bilmiyorum ama bugün akşam altı saat sürüyormuş herhalde. Buradan iki yüz yetmiş beş kilometre altı saat sürüyor. altı saat sonra Oş'tayım. üç üç buçuk saattir yoldayız. Yorulmuşum ben de iki saat uyuyarak geçirdim ama gerçekten inanılmaz yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Gözlerim kapanıyor, açılıyor, bakıyorum diyorum ne kadar ilginç. Gerçekten çok ilginç yerler. Dedim ya ilginç yerlerden geçiyoruz diye. Bu vakitte hemen arkadaşlar şu terakkileri görüyor musunuz? Orası sınır. Karşı taraf Özbekistan. Burası Kırgızistan. Şu ağaçlar Özbekistan, gördüğünüz ağaçlar. Murat abiyle dokuz saattir yoldayız. Murat abinin kız kardeşi de Türk'le evliymiş. İstanbul'da yaşıyormuş. Aç abi aç, çalsın müzik.
Artık abi bakın yollarımıza bir bakın. Evet. Asya'dan selamlar. Gidiyoruz abi. Oş'a doğru gidiyoruz. Birçok Kırgız olduğu gibi Murat abi de kral adam.
Козгобо жүрөк жарасын. Жолуксак күндө эле, күндө эле, жүрөгүм муз беле, муз беле. Көрүнбөй калды сенден башкасы, сагынып жүрөк.
Merhaba arkadaşlar. Biz hala yoldayız. Bu bizim tır. Adamı da büyüdü aldı götürdü bu tarafa. Yani o yakınlarında bir yerdeyiz ama yani yol zaten çok uzun sürdü, sürdü. Adamı nereye götürdüler bilmiyorum. Gelecek mi benim bisiklet <laughs> kamyonla. Kamyon burada çalışıyor. Adam yok. Bir on beş yirmi dakika oldu bakalım. Neler oldu neler. Saat on iki buçuk o sokaklarında bir yerlerdeyim. Bisikletim hazır, bisikletimi kurdum. Ee, Murat abiyle beraber kamyonu indirdik arkadaşlar. Kamyonu indirdik, hemen adamlar yardım ettim. Oradan patronun falan para vermeye falan çalıştı hatta. <laughs> Yardım ötürü. Neyse güzel bir gündü. Yolculuk ya her şey yolundaydı ama ben şimdi saat gece on iki buçukta burada ne yapacağım? Bir hostel bulmaya çalışacağım. Yoruldum. on saattir yol geliyoruz abi. Bisikletle gelsem dört günde gelecektim. Yani kamyonla on saat sürdü yani. Bisikletle on dört. Neyse. Çok yoruldum arkadaşlar. Bu saatte gidip bir yer bulayım ben. Tekrar haberleşiriz. Çok güzel benzinlik buldum diye sevinmiştim. Benzinlik kapanmış ya. Benzinlik kapanır mı abi? Benzinlik burası yani. Neyse şimdi bir tane hostel buldum. İnşallah ben kapanmadan falan biri vardır orada giderim. Hostel buradan dört buçuk kilometre. Gece Oş turu yapacağız. Oş turundan sonra da hostele gideceğiz. Giderken bir benzinlik falan bulursak bir elimi yüzümü falan yıkayayım. Bildiğin kamyon indirdim yani. Üstümü değiştirdim ama elimi yüzümü de yıkayayım. Işık için kusura bakmayın. Abi Oş'a bak. Oş beni şaşırtıyor. Paris gibi sokak yapmışlar. Aynı Şanzelize. Gece gece dört kilometre sürdüm ve hosteli buldum. Hostel burası. Burası da abi Sky Bar diye muhteşem bir mekan. Abi Oş değişik ha. <laughs> Neyse arkadaşlar ilk kez Oş'ta kavga eden Kırgızlara denk geldim. Yani bu kadar da Kırgızistan'a geçiyorum. İlk kez böyle birbirine bağıran çağıran kavga edenleri, hatta yumruk atanı gördüm bugün. Yani bakalım Oş nasıl bir yer. Oş beni meraklandırıyor. Hostel işi tamam arkadaşlar. Böyle bir alanı var. Tam barın yanında zaten. Bir yer bilardo falan var. Tuvaletler karşıda. Burada odalar var. Odalar güzel. Gayet iyi. İş görür. Hatta muhteşem sayılır. Ne kadar? İki günlüğü on dört dolar. Şimdi
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Selam dostlar, saat gece üç oldu. Biz o sokaklarda tek biz kaldık. Kırgızistan gerçekten çok ilginç bir ülke ya. İnanılmaz ilginç bir ülke. Kırsalları gördünüz. Size ince ince anlattım. Tuvalet yok, duş yok, elektrik yok. Yokların ülkesi. Mükemmel insanların yaşadığı ama meleklerin yaşadığı ama yokların ülkesi. Ama geliyorsun abi şehir merkezine. Nasıl dans ediyor millet yani. Yani gerçekten Avrupa'yı giyiniyor, İngilizce biliyor yani. Gerçekten inanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Aradaki fark inanılmaz. Ben böyle fark hayatım boyunca hiçbir ülkede görmedim.